Bir şey sormak istiyorum. Şimdi bu hayır, hiç sıkıcı olmuyorsun.
Çok mu sıkıcı oluyorum?
Bence çok gerekli bir konuşma bu. Şimdi Dario ile ilgili bu kitabı bir gönül borcu ve yapılması gereken bir mantığı olan bir iş olarak ortaya koydun. Fakat bir yandan da Erkan Özerman aynı zamanda bir lejyon d'honneur sahibi, bir önemli bir kişilik olarak, bu memleketin önemli bir kişiliği olarak kendi hikayesi nerede? Böyle bir şey olacak mı?
Bir şey söyleyeceğim. İlk 30 senemi hatırlayan yok. Öldüler. İkinci 30 senemin bir kısmı yaşıyor, bir kısmı gitmek üzere. Son 30 sene, çünkü geceleri saymazsam 42 yaşındayım ama doğrusu 85.
Evet, söylüyorsun bunu. Evet, maşallah.
85 sene içinde 65 sene durmaksızın bir mesleği yapıyorsa bir insan ve artık hayatımın sonunu yaşıyorum. Ve tesadüfen bir şey söyleyeceğim.
Niye, onu da söyle, niye olduğunu.
Artık gazeteler yazdı, teşekkür ediyorum. Hürriyet'te, Sözcü'ydü, Milliyet'te herkes yazdı. Sayısını bilmediğim internet sitelerinde kıyamet koptu. Çok terbiyeli verdiler. Ve ilk defa teşekkür yazdım. Çünkü bir insanın hastalığını dejenere etmeden doğru olarak verdiler. Ben tesadüfen bir yerde doktorun bir ricasıyla endoskopi yaptığı zaman bir de MR çekelim dediler. Çekin dedim. Hatta espri yaptım. Ben Türkiye'de ilk MR olan kişiyim. Ama MR Türkiye'de yoktu. Fransa'da yaptılar. Buradan bir parça. Ben MR'ı severim dedim. Ama tabii çok ukalalık etmişim. O MR benim kanser olduğumu söyledi.
Estağfurullah.
Ve bugün pankreas kanseri metastaz yapmış. Şeye geçmiş. Karaciğere geçmiş. Doktorlar yaşımdan ötürü oradaki o lüzumsuz olayın bulunduğu yerlerden ötürü ameliyat yapmıyorlar. Beni çok iyi bir onkolog Sühap Bey, Tansan, elinden geldiği kadar götürüyor. Ama bir tek olay vardı, doktor dedim. Siz beni tedavi edin ama sakın bir şeye mani olmayın. Ben ayakta durduğum müddetçe çalışmak zorundayım. Hatta önümüzdeki sene Fransa'daki olaylarım, dünyaya çıkacak olan bir dokümanter film, birçok olay, Kafkasya'daki Çerkezlerin ve özellikle bir Sorbonlu profesörle Tevfik Bey'in yaptığı lügatı ortaya çıkarıp, çünkü Ubıhça diye başka lügat yok, gidiyor.
Of.
Bunları da yapmak zorundayım dedim. Benim için yaşamak üretmektir. Je pense donc je suis değil.
Evet.
Prodüksiyonu yaparsam çok Montaigne'ciyim ama. Onların Descartes'in lafı değil, Montaigne'in lafına daha çok yüz veriyorum. Sen de bunları Galatasaray Lisesi'nde okudun. Allah'tan bu kadar güzel bir okulda okumuşuz.
Evet.
Bize dünyaya bakmayı, o pencereden bakmayı nasip etmiş.
Evet.
Yeri geldiği için söyleyeceğim. Öyle bir okulda okumakta çok iftihar ettim. Çünkü 1900 değil, 1880'de Şehzade, Beyzade ve halk çocuklarının aynı anda okuduğu, Hristiyanların, Müslümanların, dinli ve dinsizlerin aynı okulda okuduğu, dünyada bir eşi olmayan bir okul Türkiye'deydi.
Evet. Evet.
Keşke onu devam etselerdi. Keşke benzerleri çıksaydı. Keşke bu ülke daha çok gönül verseydi onlara. Ben bu dünyada yaşarken elimden geleni yapıyorum. Benden sonra da orada birçok çocuğun okuması için gerekli her şeyi temin ederek dünyaya veda ederim. Kolay kolay da öyle gitmem.
Ne diyor doktor? Bu gelecek seneki hikayeyi yapabiliyor muymuşsun?
Şimdi çok enteresan bir şey oldu.
Ama sen şimdi tabii kaçın kurrası olduğun için çok da mantıklı bir insan. Aynı zamanda çok da akıllı bir insan olduğun için sana kimse herhalde masal anlatamaz.
Estağfurullah. Şimdi bilinçli hasta olmak dünyada en kötü şey.
Ya.
Fransa'daki doktorum telefon ediyor. 3 seansta bitmeyecek, 6 ay sürecek, 20 tane olacak. Ben doktora gidiyorum, bak Fransa'daki doktorum bunu söyledi. Öteki doktorum bunu söyledi. Benim moralim bozulmayacak dedim.
Hı.
Siz tedavinizi bildiğiniz gibi yapın. Ben de bildiğim gibi çalışayım.
Güzel.
Çünkü ne yapıyorum? Dario Moreno'nun bu kitabını sözlü olarak herhangi bir tiyatro sanatçısına değil, kendim okuyorum.
Güzel, müthiş.
Çünkü orada bir şeyi düzeltmeye çalışmak istiyorum. Şarkılarını herkes biliyor. Dario'yu biliyor. Bu adamın bu şarkılarını okuduğunu bilmiyorlar.
Ya.
Ve ben bunu sözlü olarak okurken, anlatırken insanlar hatırlasınlar diye Deniz ve Mehtap'ı çalacak olursam, bir de yeri geldiği için söyleyeyim. Hatıralar hayal olduğunun sözleri de bana ait zaten.
Ha, bak ben bunu bilmiyorum. Salaklığıma ver.
O zaman susmak zorundayım.
Niye?
Benim bir şiirimi vefat eden ünlü bir besteci, plak şirketi sahibi bestelemiş, öldü ve dedim bu şiirimi geri alayım.
Hı.
Çünkü ben 1968'de 4 şarkı ve 4 şiir bıraktım. Vasiyetnameme de yazdım. Ben yaşarken her yemeğe maydanoz oldu, bunu da yaptı demesinler diye, saldırmasınlar diye bunları ben öldükten sonra çıkarın. Hatta bir teki Kürdili Hicazkar olan şarkı Ankara Radyosu'nun repertuarında duruyor. İşte o şiirlerden bir tekini yapan arkadaşım vefat ediyor.
O zaman şiirimi geri istiyorum dedim. Ama dediler o besteledi ve Türkiye'nin en ünlü bir şarkıcısına okuttu ve o şarkıcı da öldü. Biz bu sene Aralık ayında o şarkıyı çıkarıyoruz. İsmini yayınlayamam ama Türkiye'nin gelmiş yetiştirmiş en büyük şarkıcılarından biri, haberim yok, benim şarkımı okumuş.
Çok acayip.
Benim kaderim çok değişik.
Evet.
Mesela bak gülmeyeceğim bir şey söyleyeceğim.
Peki, peki. Hayır, peki.
Bu akşam ödül verdim. Ödül verirken Osman Yağmurdereli'nin eşi ödül alacaklardan Erkan abi versin. Çünkü bizim nikahımız için ta nerelerden kalktı geldi. Osman'ın düğünden bir gece evvel hani vardır ya arkadaşları evlenmedi ya, onları yaptı.
Evet.
Bizim için çok önemli, o versin. Bana dediler ki biz ünlü bir Alman sinema oyuncusu fakat modadan gelen bir mankene verdirecektik sizi. O da geç kalmış. Acaba dediler Gülden Karaböcek'e verir misin? Hayır, Osman Yağmurdereli'ye vermek diye teklif edince onu kabul ettim. Ama Gülden'i takdim etseydim, sonradan sarıldık öpüştük. Çok güzel bir atasözü var. Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Gülden'i beni 16 yaşında bir arkadaşım Erkan Zenger sanatçı yapar mısın diye getirmişti.
Evet. Ya.
16 yaşta 40 sene öne koy, İlk defa karşılaştık. Demek ki çok enteresan. Hayatımda o kadar güzellikler Tanrı bana verdi ki, insanlar verdi ki çok mutluyum. Geriye dönüp bakacak hiçbir şeyim yok.